Merhaba arkadaşlar. Yine bu hafta sizlerle beraberim. Umarım geçtiğimiz hafta hepiniz için kazançlı ve güzel bir hafta olmuştur. Bu hafta iki tane video ile karşınızdayım. 8 tane hissenin grafiğini çizeceğim ve kanalımda ve Instagram'da takip edebilirsiniz. Anadolu Efes'le başlayalım. Anadolu Efes'e 1,5 yıl önce bakmışız. 12 Temmuz 2022'de. Gördüğünüz gibi bu siyah trend çizgilerini yeni çizdim. Bu açık mavi çizgileri o zaman çizmiştim. Burada bir direnç bölgesi göstermişiz. Bu direnci aşmış gitmiş ve kendine yeni bir yol çizmiş. Hemen bunları iptal edip yeni trend çizgisiyle çizdiğimiz yerleri anlatacağım. Bakın bu direnç çizgisi de burada bir destek konumunu görüp buradan da yukarı hareketini devam ettirmiş. Bunu hiç bozmayacağım. Bakın burada da bir direnç görevini görmüş. Yani burası aslında uzun vadede önemli noktalardan bir tanesiymiş gibi görünüyor. 2020'den itibaren şuradaki yükselen Haziran, Temmuz bir aylık yükselen kanalda burayı gösteriyor. Ve şuradaki yükselen kanalda da şu kısmı gösteriyor. Şimdi buna bakacak olursak bakın bir direnç, ikinci direnç, üçüncü direnç. Burada da aynı dirençler. Yani şu kanalı geçmek için bayağı bir zorluyor. Bu şurada sıkışıp yukarı yönlü de hareket yapabilir. Veyahut da bakın şurada zaten şöyle göstereyim. Bir kesişme ve bir hacim söz konusu. Yani yukarı yönlü hareketini yapmak için elinden geleni yapıyor diyebiliriz grafik için. Burada en yüksek 120.9'u görmüş. Burada da evet, 120.9'u direnç olarak seçmiş diyebiliriz. Eğer 120.9'u geçerse 128.5'larda bir direnci var. 120.9 altındaki kapanışlarda yaklaşık 109.5'larda kadar bir geri çekilme yapabilir. 109.5 altındaki kapanışlarda da geri çekilmek isteyeceği noktalar 96.80 olarak karşımıza çıkıyor. Bakın şurada yükselen kanalda bakın şurası, burası destek. Gördüğünüz gibi burası direnç, yani buranın desteği, kanalın desteği, bir alt kanalın direnci. Burası da önemli kırılım noktalarından gözüküyor. Kapanış yaptığı 118.7 ve zorladığı 120.9 direncini düşünürsek yukarı yönlü hareketlerini yaparsa gitmek isteyeceği noktalar 140.400 ve daha akabinde de o kanalda geçerse yaklaşık 158'lere kadar bir yükseleni olabilir diyor Anadolu Efes'in grafiğinde.
Onu da bakın şu yükselen kanallar ve şu yükselen kanallara göre çizilen trend çizgilerine yorumudur. Hemen tarihimizi ekleyelim ve diğer videomuza, diğer hissemize geçelim. Evet, Akfen yenilenebilir enerjiyle devam ediyoruz. Buna daha önce bakmamışız. Bakın şurada görüyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Şöyle bir görünüm mevcut. Daha düşeni kırmamış görünüyor. Fakat tam destekte bakın şurası birinci destek, ikinci destek, burası üçüncü destek olarak karşımıza çıkıyor. Tabii bunun altında düşüşe devam ederse bakın buradaki desteğe geri çekilebilir ya da halka arzından beri olan en düşük destek noktasına geri çekilme ihtimali olabilir. Buna göre yorumlayacak olursak 16 en düşük 16.33 görmüş. 16.33 bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Burada düşüş ve hacim düşüşlüğü de devam ediyormuş gibi görünüyor. 16.33'ün altında 14.77 ve 13.17'lere kadar geri çekilme olabilir. 16.33 üzerinde 19.80 ve 21.76'lara kadar bir yükseliş olabilir diyor. Akabinde de en yüksek gördüğü yer yaklaşık 23 civarları olarak karşımıza çıkıyor. Yani şurası önemli bir direnç noktası. Bu direnç noktası da bir üst kanala çıkma ihtimalini doğurabilir. 1, 2 düşendeki. Tabi bu hareketi de şöyle yapabilir. Bakın burada buralara tepki verebilir. Buralarda sıkışabilir. Şuralara kadar. Ya da buradan şu hareketi yapıp ondan sonra yukarı kırılım gerçekleştirme ihtimali olabilir diyor Akfe'nin grafiğinde. Cuşan'la devam edelim. Cuşan'a 26 Mart 2023'te bakmışız. Yani neredeyse 9 ay önce. 9 ay önce baktığımız grafikte herhangi bir bozulma olmadığını görüyoruz. Bir de buna 26 Mart 2023'ten önce de bakmışız. Bu açık mavi renk trend çizgilerinden anlaşılacağı gibi. Yani aslında grafikte hiçbir bozulma yok. Hem eskisine göre hem yeni grafik çizgilerine göre. Buna göre bakacak olursak kapanışı 20.46'dan yapmış, en yüksek 20.82'yi görmüş. Zaten 20.80, hatta şöyle yapalım. 20.82 bir direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. 20.82'nin üzerindeki kapanışlarda 21.26, 27.56, 33 ve 37'lere kadar bir yükselen olabilir diyor. Bunda kuvvetli bir hacimle kapanış yapmış.
Ve bir alış söz konusu. Burada da MACD'de de bir kesişme var. Umarım yönünü yukarı olarak şekilde devam eder. Buna da şöyle bakacak olursak bakın bunlar burası önemli bir direnç noktası. Burası önemli bir direnç noktası. Bu da bakın buralar hep destek direnç olarak çalışmış. Yani şuralar önemli direnç noktaları olarak karşımıza çıkıyor. Bunun üstü de buradaki kanalda yine yükselen hareketini devam ettirir diyor bu grafiğe göre. Erbos'ta devam edecek olursak Erbos'a ben çok çok önce bakmışım. Hatta tarih bile atmamışım. Yani şuralarda falan bakmışım. 2021 civarında falan. Ve 2022'de bakmışım, evet. Fakat yani daha önceki kendi notlarıma göre baktım. Aslında o günkü Fibo kanalında neredeyse bakın harfiyen hareket etmiş. Onlar hep destek direnç olmuş. Şimdi ben bunu siliyorum. Bakın eskiden çizdiğim mavi trend çizgilerinin içerisinde hareket etmiş hep. Onların hiçbirisini ellemeyeceğim. Bakın bu da çok uzun süre önceden çizdiğim bu kırmızı neredeyse ilk analiz ettiğim yerlerde çizmiştim. Bak görüyor musunuz? Bu çok önemli bir destek ve trend çizgisi oluşturmuş zamanında. Ve şu anda burada da bakın burası da önemli. Burada da bir görevini görmüş. Burada da görevini görmüş. Yani bu önemli noktalardan bir tanesi. Düşeni, şuradaki düşeni kırmış gibi görünüyor. Cuma kapanışına göre söyleyecek olursak. 234.800'de bir direnci varmış gibi görünüyor. 224.7'de de bir desteği var gibi görünüyor. 234.800 üzeri kapanışlarda 259 ve 302'lere kadar bir yükselen olabilir. Ancak 234.800 altındaki kapanışlarda, kapanışı bu arada 233.5'tan yapmış. 224'lere kadar bir geri çekilme olabilir diyor Erbos'un grafiğinde. 224 altında da işte 204, 180'lere kadar bir geri çekilme olabilir diyor. Ancak şurası yani 204 bandı ve 180 bandı önemli destek ve direnç noktalarından bir tanesi. 224 700 üzeri kapanışlar olumlu diyebiliriz. En düşük 224 700'ü görmüş zaten. 224 700 üzeri kapanışlarda yukarı yönlü hareketini devam ettirebilir diyoruz Erbos için. Evet arkadaşlar, ikinci videoda görüşmek üzere.